Merhaba, bugün size para kazandıran beş küçük alışkanlığı anlatacağım. Bu alışkanlıkları hayatınıza eklediğinizde hem birikimlerinizi artırabilir hem de geleceğe daha sağlam finansal adımlar atabilirsiniz. Ve inanın bana, büyük yatırımlar yapmanıza gerek yok. Sadece düzenli ve bilinçli hareket etmek yeterli. İlk alışkanlığımız günlük bütçe kontrolü. Her gün sadece beş ila on dakikanızı ayırarak harcamalarınızı kontrol edin. Günlük harcamalarınızı takip etmek, nereye ne kadar para harcadığınızı görmenizi sağlar. Bunu basit bir defter, Excel veya mobil uygulamalarla yapabilirsiniz. Mesela kahve veya market alışverişinizi not almak, farkında olmadan harcadığınız parayı görmenizi sağlar. Küçük ama sürekli bu adım zamanla büyük birikime dönüşür. İkinci alışkanlık, gereksiz harcamaları hemen not etmek. Bu, bütçe kontrolünü destekler ve farkındalık yaratır. Örneğin internetten gereksiz bir ürün aldınız ya da her gün küçük atıştırmalıklara para harcıyorsunuz. Bunları not ettiğinizde aslında ne kadar para kaybettiğinizi görürsünüz. Küçük harcamalar göz ardı edildiğinde büyük fark yaratır. Bunu bilinçli bir şekilde takip etmek sizi tasarrufa yönlendirir. Üçüncü alışkanlık, küçük birikimlerle yatırım yapmak. Yatırım için büyük miktarlara gerek yok. Küçük birikimlerinizle bile vadeli hesap, katılım hesabı, düşük riskli hisse veya yatırım fonlarıyla başlayabilirsiniz. Önemli olan düzenli ve disiplinli olmak. Mesela her ay beş yüz Türk lirası biriktirip bunu yatırım hesabınıza aktarmak, yıllar içinde büyük bir birikime dönüşebilir. Küçük miktarları düzenli bir şekilde biriktirmek ve yatırıma çevirmek zamanla büyük fark yaratır. Dördüncü alışkanlık, fiyat karşılaştırması yapmak. Alışveriş yaparken ister markette ister online olsun ürünleri karşılaştırmak büyük tasarruf sağlar. Aynı ürün için farklı mağazaları veya uygulamaları kontrol etmek gereksiz ödemelerin önüne geçer. Küçük farklar zamanla büyük tasarruflara dönüşür. Bu alışkanlığı günlük hayatınıza entegre etmek hem bilinçli alışveriş alışkanlığı kazandırır hem de paranızın değerini artırır. Beşinci ve son alışkanlık, finansal eğitim. Kendinizi sürekli olarak finansal konularda geliştirin. Kitaplar okuyun, makaleler takip edin, kısa videolar izleyin veya podcast dinleyin. Bilgi birikimi bilinçli karar almanızı sağlar ve yanlış yatırımlardan kaçınmanıza yardımcı olur. Eğitim en değerli yatırımınız olacaktır çünkü öğrendikçe paranızı daha verimli yönetirsiniz ve uzun vadede kazanç sağlarsınız.
Bu beş alışkanlığı düzenli olarak uyguladığınızda finansal hayatınızda büyük değişimler göreceksiniz. Küçük ama etkili adımlar zamanla büyük kazançlara dönüşür. Eğer siz de kendi finansal hayatınızı güçlendirmek ve tasarruf ile yatırım konusunda daha bilinçli adımlar atmak istiyorsanız, bu alışkanlıkları bugün itibariyle uygulamaya başlayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece finansal hayatınızı güçlendirecek daha fazla içerikten anında haberdar olabilirsiniz. Unutmayın, para kazanmak için büyük riskler almak şart değil. Doğru alışkanlıklar ve düzenli uygulama sizi hedeflerinize ulaştıracak en güçlü araçtır.